saran bir tek olan zaman gibi Söne güneş sigara yanar atanar artar ve elde kalanlar ve Ben hala peşindeyim sabbetimiz duyguların uyguların bölük katlı çıkarken kuşkularım Eskile fark vardı sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm artık alamam seni alttan Her tarafta yalanlar bir sigaraya kalkan acılarımı taşıdım gökten ellere parktan Hep o taraftan baktınız masallar söylenecek annemler sordukça Gökyüzüm biridir ciğerlerin doldukça İçine doldum, bu doğdu, doldu bu kapkara düzeni İçime doldu yalan neden güzeli Kadeyi doldur bu gece keyfim varken O son siz de siz bu kadar kasarken Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda Buldum yıllık bir ev geçmiş masamda Yolu becerdim sandım başa dönmüşüm Doğru sandım günü Başıma geldim buralara, dibi tek başıma yaşadım bulamadım seni. her şey seni. Başıma, geldim, başıma yaşadım, seni. Başladım, her şeyi, dönemedim geri yaşatırım seni. Sen alışır mı? Ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım hepsek içine bir şey katmaz. Teslim olunmadan sadık bulunmaz Her şey çok karıştı artık. Ne olacak bilmiyorum bir dal sigara İstanbul'u izliyorum Bu masa uğruna her şeyimi kaybettim Elimdeki son kozumu senin için oynuyor Hata ben dediğin herkesi kendim gibi sandım Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım Gözümü alamadım berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey kendinden Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Hiçbir şey sevmiyorum <laughs> Kendimden az <razı> etmiyorum. <laughs> etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Alışıyorum artık sonuna Ama keşke hiç gitmesek. Hiç Aa, keşke seni Ah, keşke seni semeseydim.